Şimdi size ben çok güzel bir oyun kurdum. Bakın burada bir tane robotumuz var, bir tane de arabamız var.
Ben şunu. Ben de onu. Ben bunu.
İkiniz de aynısını seçtiğiniz için yazı tura atacağız, tamam mı? Hanginiz yazı, hanginiz tura?
Ben tur.
Tamam, Yusuf da yazı. Tamam. Şimdi o zaman paramız burada. Atıyorum. Hop. Ay ne geldi ne geldi bakalım. Tura geldi. <laughs> Yani Fatih Selim'de. Şimdi Fatih Selim yapsa sonra sen, tamam mı anneciğim, sırayla.
Ya.
Fatih Selim'e araba geldi. Yusuf'a da robot. Yusuf robotunu aç anneciğim. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bu robotla bu araba savaşacaklar. Kim kimi yenerse, tamam mı? Şimdi bu araba robotu devirmeye çalışacak. Fatih Selim yapabilir misin? Bunu başarabilir misin sence? Fatih Selim sür bakalım arabanı. Sür bakalım. Aa çarptı ama gitmedi, hiçbir şey olmadı. Fatih Selim'in arabası devrildi aslında. Aa uğraşıyor robotla, bakar mısınız? Durmadan uğraşıyor. Ay dönüp dönüp duruyor orada. Fatih Selim yanlış yerde sürüyorsun. Yusuf sen de birazcık o robotu hareket ettirsene. İleri geri yapabiliyorsun o robotu.
Yapmaya çalışıyorum.
Yürütebiliyorsun sen onu anneciğim. Bak şöyle koyalım. Heh. Ay robotu asla deviremeyecek. Fatih Selim senin araban çok küçük galiba. O yüzden devrilmiyor. Yusuf'un da robotu hareket etmiyor bir türlü.
Ben ben hareket ettirmiyorum.
Çarpıyor musun ona? Bilerek mi yapmıyorsun?
Evet, çünkü yenemiyor.
İnanmıyorum ya. Bu arabaya bakar mısın? Uğraşıyor uğraşıyor olmuyor. Fatih Selim neden olmuyor baksana. Yusuf robotun aşırı güçlü çıktı anneciğim. Bakar mısın şuna?
Aa.
<laughs> Sağına soluna vuruyor ama. Ay bak görüyor musun? Uğraşıyor, çok uğraşıyor. Girdi oraya yine de olmadı. Dene dene Fatih Selim, şansını dene. <laughs> Yusuf anneciğim ya. Nasıl oldu bu böyle? Fatih Selim senin araban güçsüz müymüş meğer? He? O zaman şimdi değişin. Yusuf arabayı alsın, Fatih Selim de robotu alsın. Hadi bakalım. Şimdi bakalım Yusuf yapabilecek mi? Fatih Selim yapamadı. Acaba Yusuf yapabilecek mi? Robot bence ateş edebilir. Fatih Selim ateş ettirsene robota. Robot da ateş etmiyor ya. Bakar mısınız? İkisi de çok güçsüz çıktı. Bu araba kendi etrafında dönüyor. Robot da hiç kıpırdamıyor, ateş etmiyor. Aa, <laughs> İkisi de birbirini yenemedi bunların ya. İkisine de eksi puan yazıyoruz. Beğenmedik. <laughs>
Hayır Fatih yere koy be.
Yere koy bakalım, deneyecek. Yusuf şansını deniyor hala. Olur mu acaba diye ama olmayacak o anneciğim, baksana. Aa, ama bence kumandayı hareket ettirebilirsin. <laughs> Bir tek o işe yarayabilir. Bu araba çok güçsüz çıktı ya. Robot da çok güçsüz çıktı. İkisi de güçsüzlermiş. <laughs> Nasıl dönüyor hala?
<laughs> Yusuf Fatih Selim de yapsın anneciğim bir kere öyle.
Bak hep böyle.
Evet. Ay çok eğlenceli ya. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz çocuğum?
Gibi bir
Ya nereye gidiyorsunuz? Hayır, gitmek yok.
gibi
Aa, gitmeden oynayacaksınız oğlum. Ne yapıyorsunuz öyle? <laughs> Eyvah.
gibi gibi.
Fatih Selim götürüyor. Robotu, arabayı hepsini taşıyor Fatih Selim. Ah, ne oldu orada? Bir şey mi oldu? Ne yapıyorsun Fatih Selim, yapma. Yapma, gitmeyin içeri, gitmiyoruz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay yapın Fatih Selim, Yusuf.
Bye bye.